Merhaba, bir videonun daha başına geldik.
Başındayız.
<laughs> Evet arkadaşlar merhaba. Aksoy Tuning kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yine birbirinden güzel iki ürün göstereceğim. Bu iki ürünü şöyle hemen... Barış çok merak ediyorsun değil mi?
Bana söylemiyorsun ki.
Gerçekten bu videoyu başlarken Barış'a bile söylemiyorum. Ne getirdiğimi, ne açacağımızı söylemiyorum. Evet, çift taraflı bant. Kutunun içerisinde. Kutuyu bu tarafa ayırıyorum. Evet, ürünümüzü açıyorum. Ürünümüz parlak siyah bir malzeme.
Ya flap.
B M W F otuzun flapı. Plastik malzeme ve ürün gerçekten kalıp gibi bir ürün. Yani burada yerli üretim, bunu biz de yapıyoruz. Çok uygun fiyat, hatta seksen liraya internet sitesinde satıyorum. Bu ithal ürün. Ben şimdi bunu niye çıkarttım? Hani ithali size aman ithal alın diye demedim ama e, yani ithali illa arabanıza takın diye söylemiyorum ama ürün kalıp gibi arabaya çok güzel oturuyor. Yani tavsiye ediyor muyum? Kesinlikle ediyorum. Güzel ürün ama şimdi seksen liraya yerli bir ürün varken iki yüz liraya böyle bir ürün almak bilmiyorum. Ha bak, bu ürün açılmış demiştim ya, açılmış aynen. Bunu açmışız daha önce. Evet, bunun da yine aynı şekilde içerisinden çift taraflı bantı çıkıyor. Çift taraflı bantla da bu ürünün montajını yapabilirsiniz. İsterseniz de silikon yardımıyla bu ürünü arabaya takabilirsiniz. Aa, karbonu da çok güzelmiş ha. Bu ürünün karbonunu yapmıyoruz ama şu an bir karbon çalışmamız var. Yakında Aksoy Tuning'de bütün ürünleri, hatta dışarıdan bir ürün getirdiğinizde biz size bunu karbon olarak yapabileceğiz. Bunun için bir e, makinemiz, makinesi vardı. Bunun makinesini yurt dışından sipariş verdik. Şu an koronavirüsü olduğundan dolayı yurt dışından bir şey getirmiyoruz. Biz bu işte yani virüslerin tamamen e, bitmesini bekliyoruz. Allah'a şükürler olsun. E, yedi bin metrekare bir yerimiz var ve biz bu stoğumuz bize bir sene de yeter, iki sene de yeter. Elimizde yeterince malımız var. Ürünlerin parlak siyahı şöyle yapalım istiyorsan. Şunu geriye alalım. Bu karbonu, bu da parlak siyahı. Aynı şekilde iki ürün de elimizde var. B M W F otuzun. Sa-
M Teknik tampona mı oluyor abi sadece bu?
Evet, bu sadece M Teknik tamponu oluyor. Bu flaplardan hariç yerli üretim olarak bizde E altmışın, E doksanın, F onun, F yirminin, F otuzun, F otuz ikinin de yerli üretim E doksan ikiye atladık. E doksan ikinin yerli üretim olarak bizim kendi ürettiğimiz bütün flaplar var. Bizim ürünlerimiz de güzel. Vakum plastikten basıyoruz. Vakumdan üretiyoruz. Birini ben kendim üretiyorum. Birini dışarıdan alıp satıyorum. Ben ürettiğimden de para kazanıyorum. Bundan da para kazanıyorum. Ama şimdi ben doğrusu neyse onu söylemek istiyorum. Şimdi benim kendi arabam olsa, param da çok olsa ben bu malzemeyi arabaya takarım.
Ne kadar abi bu malzeme?
Bu malzeme internet sitemizde e, yüz yetmiş lira civarında bir şey olması lazım. Karbonda iki yüz elli lira olması lazım. Şunun tam fiyatlarını hatırlamıyorum.
Şu an güncel zaten.
Merak edenler hemen internet sitemize girecek. aksoy tuning nokta com.
Girdiğinde hemen internet sitesinin zaten bu videoyu seyrederken fiyatlarını şuraya koyalım. Alta koyabiliriz değil mi fiyatlarını?
Koyarız abi.
Tamam, hemen resim olarak Barış videonun hemen altına hem parlak siyahını hem karbonunu şöyle alta koyalım. Fiyatlarını oradan hani belki adam merak edip giremeyecek. Belki o an müsait olmayacak. Hemen şuraya koyalım. Oradan insanlar e, fiyatlarını da görsünler.
Peki yerli üretimimizin fiyatı ne kadar?
Yerli üretim şu anda seksen T L. Diyorum ya, para için değil bu iş. Gerçekten. Para için olsa zaten pahalıya satarım. Pahalı satarım ürünleri. Yani ucuz satmam para için olsaydı. Bu ürünleri tavsiye ediyorum. Parası olan bu ürünü alsın. Çok parası olan bu ürünü alsın. Az parası olan vakum plastik ne güldürür ne ağlatır. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Aksoy Tuning'de kalın. Hoşça kalın.